Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videomuzla beraberiz. Evet arkadaşlar, videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar, Minecraft nasıl indirilir? Arkadaşlar ücretli değil. Arkadaşlar bakın, ben şöyle direkt size göstereyim. Ben bir denedim. Arkadaşlar minecraftindir.net. Bakın en başta. Bakın görüyorsunuz. Kuşlu işaretli. Minecraftindir.net parantez içinde net kuş 1.7.10 indir işaret Minecraft APK. Evet arkadaşlar, basıyorsunuz. Bastıktan sonra böyle bir sayfa geliyor. Bilgisayardaysanız Windows'a basıyorsunuz. Bastıktan sonra ise arkadaşlar görüyorsunuz ne olduğunu. Bastım. Evet arkadaşlar, bakın. Dil ücretsiz tarama. Bunları şey yapmadan. Birinci indirme linki Bayro. Bastım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Bastıktan sonra sayfa açılacak. Sayfa açılıyor. Adsız yazıyor ve indiriliyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.